Bizim burada bir söz vardır. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bildin? Bilmezsin tabii. Nereden bileceksin şerefsiz? Kahvehaneye Radovan kurşunlattı değil mi? Değil mi? Söyle canını bağışlayayım. Söyle. Söyle lan söyle! Düğünümü siz mi bastınız lan? Söyle! Karımı sen mi vurdun? Söyle! Söyle! Sen mi vurdun? Çocuğumu sen mi öldürdün? Söyle lan! Söyle! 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 Söyle lan söyle! Söyle!